Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Need for Speed Underground arkadaşlar nasıl indireceğimizi arkadaşlar göstereceğim. Yorumlara arkadaşlar koydum arkadaşlar. Linki arkadaşlar tıklayıp oradan indirin arkadaşlar oyunu. Veren dosyayı da arkadaşlar tıklayıp RAR'ı açalım. Hemen. Sonra arkadaşlar RAR'ı da açalım. RAR dosyasını açalım. Biraz bekleyelim. Ve arkadaşlar bitti. Bilgisayar arkadaşlar göre arkadaşlar değişiyor arkadaşlar o şey arkadaşlar yüklemesi. Neyse. Burada arkadaşlar setup exe tıklayalım. Yani arkadaşlar kurulum arkadaşlar basit yani arkadaşlar. Herkes yapabilir. Ona söyleyeyim. Buradan ok diyelim. Hadi hocam. Tamam. Next diyelim. Burada arkadaşlar kurmak istediğiniz yere seçin hocam. Ben seçmeyeceğim arkadaşlar. Buradan next deyip next, next. Sonra zaten iniyor arkadaşlar oyun. Yani kolayca arkadaşlar iniyor. Bu kadar hocam. Kurulum bu kadar hocam. Yani çok basit hocam. Kolay. Herkes yapabilir. Ve o zaman arkadaşlar sağ alttan videoyu beğen, kanala abone ol, bildirim aç, tıkla ve bu kadar hocam. Arkadaşlar görüşürüz.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine, living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid.